Hepiniz hoş geldiniz kanalımıza. Ee, ben kanalıma yeni açtım ve dokuz yaşındayım. Kanalımın ismi Kuzey Rüzgarı. Beni oradan ulaşabilirsiniz. Kuzey Rüzgarı yazdığınızda benim kanalım çıkacaktır. Ee, yaşım dokuz. İsmim Berkay Kuzey Kara. Soy ismim ise Kara. Bugün hmm, sizlerle bir virüsle alakalı konuşacak. Bu virüsümüz koronavirüs. Bildiğiniz gibi her ülkeye bulaşan bir virüsümüz var. Koronavirüs. Çin'de başlayan ve seksen bir ülkeye bulaşan bir virüs ve çok hızlı yayılıyor arkadaşlar. Neden derseniz hani bir dakikada otuz sekiz iken bir dakikada doksan sekize çıkabiliyor vaka. Yani çok yayılıyor. Hani doktorlar, hekimler, proflar olmasa hani onların da canı var, yani onların da canı dişine takamış bir haldeler. Yani onlar da koronaya bakıyorlar. Korona ilacı yapıyorlar. Hani onların da canı var. Onlar da bulaşabilir, olabilir. Ama onlar bizim için ne yapıyor? Pes etmiyor ve çalışıyorlar. Biz ne yapacağız? Onların dediklerini yapacağız. Evimizde kalacağız. Ellerimizi düzenli bir şekilde yıkayacağız. Hmm, e, işte ellerimizi düzenli yıkadıktan sonra şunu da bilin arkadaşlar. Korona temizlikten daha güçlü değildir. Sabundan, sudan güçlü değildir. Korona bildiğimiz gibi, dediğim gibi hızlı yayılıyor. Ama hani diyorlar ki sıcak olan ülkelere yayılmıyor. Ama yani mesela Urfa sıcak, Adana sıcak, Adana'da var dedi bildiğim gibi. O yüzden yani bence bizi korkutmamak için Milli Eğitim Bakanlığı söylemiyor bize. Bence o yüzden aslında bu virüsümüz çok hızlı yayılıyor. Türkiye'de de yüz doksan üç vaka olmuş. Ölü sayısı altı. Yok, iyileşen sayısı altı, ölü sayısı üç galiba. Ama bu yarın bugün yine dört yüz ve iki bine çıkan bir neden, nedense bizim Türk milletimiz pis.
Yani yiyorlar, dışarıya atıyorlar. Eğer biz çöplerimizi çöp kovasına atsak neden bize yani bir şey bulaşsın ki? Değil mi? Saçma olur. Aslında kötüler hak etti. Nedense arkadaşlar. İşkence yapanı var. İnsana işkence yapan var. Köpeklere var. Yani bu da onlara Allah'ın sopasıydı. Diyeceğim hiçbir şey yok ya. Değil mi? Yok. Ve diyordunuz ki benim oğlum özel okula gidiyor ama artık diyemezsiniz. Çünkü artık herkes eşit bir durumda, zenginler, fakirler ve oğullarınız aynı programı izliyor. Artık herkes eşit bir durumda. Buna hiçbir laf edemezsiniz. Buradan herkese sesleniyorum. Evde kalın ve prof ve hekimler ve doktorların dediklerini dinleyelim. Onları mutlu edelim. Ve buradan doktorlara, proflara, hemşirelere selam diyorum. İyi akşamlar diyorum. Ve arkadaşlar size diyorum. Bye.